Merhaba Timeless Places kaşifleri. Bugün sizleri zamanın durduğu, taşların konuştuğu bir şehre götürüyorum. Mardin'e. Gündüzü seyranlık, gecesi gerdanlık diye anılan yedi dilin ve yedi dinin asırlardır nefes sağladığı bu topraklarda mimarinin tozlu sayfalarından birini aralayacağız. Huzurlarınızda Mezopotamya'nın yüzük taşı Mardin'in kalbinde 800 yıldır sessizce tarihe tanıklık eden bir abide. Mardin Ulu Camii ya da halk arasındaki ismiyle Cami Kebir. Anadolu'nun en eski camilerinden biri olan bu yapı, Artuklu Devleti'nin gücünü ve zarafetini bizlere gösteren nadir eserlerden biri. 1176 yılında aslında iki minareli olarak inşa edilmiş. Ancak tarih bu minarelerden birini bizden almış. Rivayet o ki Timur'un şehri ziyareti sırasında bir minare yıkılmış ya da yıktırılmış. Günümüze ulaşan bu tek minare ise doğu tarafında yükselerek buranın sembolü olmuş. Yaklaşık 49-50 metre yüksekliğindeki bu minareye baktığımızda ilk dikkatimizi çeken külah kısmındaki o eşsiz yivli görüntüdür. Bilir misiniz? Bu minarenin külahı bir zamanlar sivri biçiminde Osmanlı tarzındaydı. 1596 yılındaki onarımda bu şekilde yapılmıştı. Ancak takvimler 1887'yi gösterdiğinde bir yıldırım bu tarihi yapıya isabet etti. İşte o zaman minare yenilenirken külahı Mardin'in geleneksel mimarisinde de gördüğümüz yivli kubbelere benzetildi. Böylece bir zamanlar Osmanlı edasıyla yükselen külah, Mardin'in kendi ruhunu yansıtan bugünkü şeklini aldı. Peki bu taşlar bize ne fısıldıyor? Gelin minarenin o üzerindeki yazılara daha dikkatlice bakalım. En üstteki dairesel madalyonlarda Aşere-i Mübeşşere'nin, yani Peygamber Efendimiz tarafından cennetle müjdelenen 10 sahabenin ismi yazılmıştır. Bir alt bölüme indiğimizde damla şeklindeki kabartmalar içinde tam ortada Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in mübarek ismi, etrafında ise Dört büyük halife Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'nin isimleri yer alır. En alt kademede ise göz alıcı bir satranç kufi yazıyla La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yani kelime-i tevhid adeta inancın temelini perçinler. Bu minare sadece taş ve harçtan ibaret değil, adeta bir yaşam felsefesi sunar. Aşağıdan yukarıya doğru der ki, hayatınızın temeline kelime-i tevhidi koyar, Ayetel Kürsü'de tanıtıldığı gibi Yüce Allah'ı tanır ve ona iman ederseniz, rahmet olarak gönderilmiş Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve onun dört halifesinin aydınlık izinden giderseniz, her biri bir yıldıza, bir güneşe benzeyen ve cennetle müjdelenmiş o 10 sahabeden biri gibi cennetin 8 kapısından girer, sonsuzluğa uzanırsınız. İşte Mardin'de taşlar böyle konuşur. Minarenin camiye bakan kısmına Nur suresinden 36. ayet yani mescitlerle alakalı o kutlu ayet işlenmiş. Kuzey tarafında yani tarihi Mardin çarşısına bakan cephede ise esnafın gelip geçerken bakabileceği gibi Nur suresinden 37. ayet işlenmiştir. Ve minarenin en tepesinde o zarif kapı motifi yer alır. Cennetin kapılarını temsil edercesine. Mardin Ulu Camii'ne doğu tarafından girdiğimizde tam karşımızda bizi müthiş bir sanat eseri daha karşılar. Dev bir pano üzerinde yine satranç kufi yazıyla kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter anlamındaki o ulvi söz. Onun hemen üzerinde ise daha küçük yazılarla bu kadim mabedin Artuklular döneminde 12. yüzyıldan itibaren farklı dönemlerde geçirdiği restorasyonlar fısıldanır. Ve işte caminin minberi tam 600 yıllık ceviz ağacından yapılmıştır. Zamanın yıpratıcılığından dolayı bazı parçaları değişmiş olsa da o eşsiz orijinalliğini hala koruyor.
Mardin Ulu Camii, Türk İslam medeniyetinin cami ve külliye mimarisindeki en önemli ilkleri barındırır. Bilinen ilk çift minareli cami yapısı olması bunun en çarpıcı örneğidir. Ayrıca Mardin'in o sıcak yaz günlerinde ibadetin ferah bir ortamda yapılabilmesi için tasarlanan yazlık namazgahlar da Artuklu ve Türk İslam medeniyetinin bu topraklara bıraktığı eşsiz bir mirastır. Günümüzde bu gelenek yaşatılmaktadır. Mardin'in camileri genellikle külliye olarak, yani cami, medrese, bazen rasathane ve şifahane gibi bilimsel araştırma ve uygulama merkezlerini de barındıran yapılar topluluğu olarak inşa edilmiştir. 1000 yıllık bir süreçte ayakta kalarak günümüze ulaşması ve hala insanlığın hizmetinde olması gerçekten takdire şayan. Mardin'in genel silüetine baktığımızda dini yapıların ve genellikle o özgün kesme dilimli kubbelerin nasıl da ön plana çıktığını görürsünüz. Ulu Cami minaresindeki kufi yazı ayrıntıları ve Mardin'in dünyaca ünlü taş işçiliği bu açık hava müzesi olan şehrin her yerinde karşınıza çıkar. Tıpkı çapraz ve iç içe girmiş formların birlikte yaşam kültürünü simgelemesi gibi. Mardin Ulu Camii sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda 30'un üzerinde medeniyete beşiklik etmiş bu kadim şehrin hoşgörüsünün, sanatının ve derin maneviyatının taşa kazınmış bir ifadesi. 800 yıldır olduğu gibi daha nice asırlar boyunca da Mezopotamya'nın yüzük taşı Mardin'in kalbinde atmaya devam edecek.
Timeless Places ile mimarinin fısıltılarına kulak verdiğiniz bu yolculuk için çok teşekkürler. Bu eşsiz yapı hakkında düşünceleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bir sonraki durağımızda bambaşka zamanın ve mekanın sırlarını keşfetmek üzere. Hoşça kalın.